Mary Celeste, tarihin en büyük deniz gizemi. beş Aralık bin sekiz yüz yetmiş ikide Atlantik Okyanusu'nda bir gemi terk edilmiş halde bulundu. Geminin adı Mary Celeste idi ve mürettebattan tek bir iz bile yoktu. Gemiye çıkan ekip şu şok edici detaylarla karşılaştı. Geminin güvertesi sağlamdı, yelkenleri açıktı. Yiyecekler ve su depoları eksiksizdi. Her şey normal görünüyordu. Mürettebatın kıyafetleri ve eşyaları yerli yerindeydi. Sadece can kurtaran sandalı kayıptı. Ancak ortada fırtına izi yoktu. Peki mürettebat neden ve nasıl ortadan kayboldu? İşte en büyük teoriler. Bir korsanlar mı saldırdı? Ama değerli eşyalar ve yükler dokunulmamıştı. İki denizciler can kurtaran sandalıyla kaçtı mı? Ancak gemi sağlamdı, neden terk ettiler? Üç metan gazı patlaması mı oldu? Ancak ne patlama izi ne de yangın vardı. Dört deniz canavarları mı saldırdı? Efsaneler bunu söylese de kanıt bulunamadı. yüz elli yıldan fazla zaman geçti. Ama Mary Celeste'nin mürettebatı hala kayıp.